Arkadaşlar, pandemi döneminde bazı arkadaşlar sokağa çıkmak için hayvan aldı böyle. Sonra buralara terk ettiler. Yazık değil mi bu hayvanlara? Gel gel. Gel oğlum, gel. Gel. Gel oğlum, gel. Tamam dur. Tamam, basmasana, gel. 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 Tamam, sen bir gel. Bir kavga edersiniz, ben biliyorum. Ses yapma. Tamam tamam. Tamam, bak şimdi kavga çıkacak. Gel. Al oğlum al. Gel. Tamam, şuraya. Bir basma, bir basma. Al oğlum gel. Gel gel. Gel gel gel, buraya gel gel. Gel. Ha. Gel oğlum, erkeğim gel. Ha, ha. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Al. Al oğlum gel gel. Gel. İç oğlum. Tamam, al sen de al. Biraz sen orada bekle. Ha. Arkadaşlar, pandemi döneminde bazı arkadaşlar sokağa çıkmak için hayvan aldı böyle. Sonra buralara terk ettiler. Yazık değil mi bu hayvanlara? Tamam. Merhaba, selamlar. Ben Turan Şahin. Antalya Aksu Kent Konseyi'nde Üreticiler Birliği'nde görevliyim. Bugün Antalya, Isparta, Burdur yolu üçgeninde organize sanayi bölgesinde yol kenarında köpekleri gördük. Durduk. Aracımızda bir 5 litre su vardı. Yani böyle gözümün ucuyla denk geldi köpekler. Herhalde çok açlar dedim. Yolun kenarında bekliyorlar. Yani araçlardan bir şey atılmasını mı bekliyorlar şey falan diye. Durduk. Hemen arabadan önce aklıma geldi. Çünkü köpekler de bayağı cüsseli köpekler, büyük köpekler. Aracımdaki 5 litre su vardı bagajda, onu indirdim. Hemen birine verir gibi yaptım. Böyle elimi hafif dökünce o da hemen yaklaştı, içmeye başladı. Sonra ikisi bir anda gelince de araçta yerine bulunan bir tabağımı yere koydum. Bir tanesine tabağa döktüm. Bir tanesine de Direkt 5 litre şaşal şişeyle vermeye çalıştım. 5 litre su iki köpeğe yetmedi arkadaşlar. Sokağa çıkmak için hayvan sahiplendiler. Ve pandemi bitince hepsini sokaklarda, dağlarda, bayırlarda bolca görüyoruz. Buna belediyelerin yapacağı hiçbir şey yok. Türkiye'nin hangi belediyesine giderseniz gidin, buna belediyeler bir şey yapamaz. Buna ayrı bir birim kurulması lazım. Ayrı bir birimlerle bu köpeklerin toplanıp, hayvanların toplanıp, aşılanıp kısırlaştırılması lazım. Ama burada esas suçlu, esas vicdansız insanlar, sokaklarda o köpekleri bırakan insanlar. Ben hayvanlara bağlı bir dernek başkanı veya oraya bağlı bir dernek üyesi değilim. Hayvanseverler, onları da çok seviyorum. Allah onlardan razı olsun. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vicdan sahibi insanları, benim gibi insanlar olduğunu biliyorum. Lütfen sokaklarımıza birer tas su, birer kap da yemeklerimizden artan ekmek kırıntılarımızı lütfen bütün evlerimizin kenarlarına, ama böyle çocukların gezeceği yerlere değil. Kıyılara koyalım, kenarlara koyalım. Oradan onlar bulur yerler diyorum. Su çok önemli. İki hayvana 5 litre su yetmedi. Hava da sıcak. Antalya'da özellikle biz serada çalıştığımız için sıcağın ne kadar şey olduğunu biliyoruz. Rabbim vicdan sahibi insanlarla karşılaştırsın. Bugün Antalya'mızda bu köpeklerle karşılaştık. Biz üzerimize düşeni yapmaya çalıştık. İnşallah sizler de bir kıyıda köşede